Evet, e, şimdi planları konuşabiliriz.
Evet efendim, dinliyoruz.
Bilmiyorum hani. Ve ben buraya kadardı hani benim için.
Efendim bizim de sizle dost olup kendimizi kurtarma derdimiz vardı.
Ya, açık konuşmak gerekirse baylar ben bayağı Pasifik'i filan da açtım.
Ne?
Washington'dan da geldi bilgiler. Amerikalılar Almanya tehdidine karşı direkt dur demek için hazırlıklarını yapıyorlar ve Portekiz'e saldıracak.
Almanya'ya.
Evet, evet, Almanya'ya.
İki demokrat.
Eee Efendim, işte, onun demokrasisinden korkuyorlar biraz çünkü Amerika'ya geçmişler, öyle diyorlardı fabrikada.
Ne diyorsun ya?
Öyle efendim, adamı bayağı güçlendirmişler
Oo.
Evet, bayağı
baksanıza.
Evet evet.
geçmiş ya.
Demokrasi iyi diyorlar.
<laughs> Bozar.
Bizi bozar ama.
Demokrasi bizi bozar.
Yani bozar.
Ve Portekiz'e de dalacak büyük ihtimalle.
Ama o fabrikalara da şöyle yapsak, bir tane şura kuralım. <laughs> otuz tane adam atayalım. İşimize gelmeyince öldürtelim.
Zaten öyle yapmıyor muyduk?
<laughs> Yok şu an sadece sen ve ben varız.
Ben öyle yapıyordum. Ben öyle yapıyordum.
<laughs> Demokrasi
Bir de
Hala da öyle
böyle bir şey.
Faysal, evet. Şimdi demokrasimiz büyüdü. Faysal da geldi artık, ona da soruyoruz değil mi Faysal? Mesela bak bu idam edilecek.
Eee?
İdam.
İyi de.
Faysal.
Ya evet, ben ben yapacağım. Kılıcım nerede?
Mesela gördün mü? Hop gitti. Demokrasi üç oyla alıyoruz. Çok iyi.
Peki üçü de siz misiniz onlar?
Ya işte Abdülaziz var.
Başka kim olacak?
Peşto var. Bir de şimdi Faysal geldi. Demokrasiyi genişletelim dedik artık. O kadar da yani gerici olmayalım.
E, ba- medeni, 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 medeni.
Medeni olalım dedik yani. Yani o ne ya dedik. Biraz gerçek demokrasi dedik. Faysal'ı da aldık. Üç olduk.
Yani.
Demokrasi büyüyor.
Büyüyor.
Gitgide büyüyor. Bünyemiz
Efendim
Bu arada
alışkın değil ama.
Efendim, ben Orta Doğu'da bir sürü devlet hatırlıyorum ama onlar yok gibi sanki artık demokrasi olarak.
Birleştik. Arabiya olduk.
Birleştiniz mi? Ha.
Tabii. Bakın herkes mutlu.
Arabia işte.
Bir tane
Mutlular mı gerçekten?
Herkes Arap.
bir tane isyan eden yok.
Evet.
Geçen haftaki temizliği şey.
Gayet
Yaptım yaptım.
<laughs>
Sen, sen.
Eee, gerçekten tebrik ediyorum efendim. Yani bakıyorum da hiç yani bir tek tek devlet var.
Eyvallah eyvallah. Şükran şükran.
Bizim Almanlara bir sözümüz vardı ama Amerikanya eğer savaşa girecekse o zaman bunu konuşuruz.
Bir şey diyeyim mi?
Efendim efendim Portekiz gitti ya.
Almanlardan yana olalım. Ne
Evet, Portekiz
Portekiz.
diyorsun?
artık Brezilya.
Bakın efendim Portekiz'i de yediler. Adamlar artık bin fabrikaya doğru galiba.
Bizim ordu sayımız bayağı iyi de bizde tank yok ya.
çağırayım isterseniz.
Ben Türk'ten tank bekliyordum da o piyade inanmış. Hoş değil.
Bizde tank inanan yok galiba. yirmi dört piyade gerçekten çok şey veriyor ya.
Tehditkar.
Tehditkar ya.
Tehditkar.
Ya Fevzi Paşam bir yani tank ilim irfanı bir fokus mu gitseniz ne bileyim.
Güven vermiyorsunuz. Yanlış anlamayın paşam ama.
Fevzi Paşam'la bizim
Anlayabilirsiniz.
Haklısınız yani bir şey de diyemiyorum.
Fevzi Paşam'la bizim bir Balkan Entente'miz vardı. O ondan bile kovdular bizi biliyor musunuz? Ele
Evet
Ne?
geçirdiler.
evet. Gördük.
Attılar bizi evet, gerçekten <chuckles> attılar bizi.
<laughs>
Romanya attırdı bizi hepimizi. Bozdular bizi.
Terbiyesizler ya.
Portekiz de şeye kaçmış Brezilya'ya.
Paşam.
Direkt askerleri çekmiş hiç
Hadi dayı ben kaçtım yapmış.
<laughs>
O en mantıklı olanı yapmış da yani demokrasi
Dayanır mı ki?
Ama Alman'ın da orada toprağı var ve Alman, eee, Güney Amerika'da da ilerliyor baylar.
inanılmaz bir detay.
Haydi.
Yani durum iyice
<laughs>
Çift dikiş atmış Alman.
sıkıntıya biniyor.
Alman çift
Biz Alman'a bağlayalım petrolü.
Bağladım zaten.
Bağla bağla. Bağladın mı?
Bağladım.
Ya biz zaten Almanları çok severiz değil mi?
Efendim bize de gelmesin acaba, bağlamasınız mı?
Aynen öyle.
Sevmemizden dolayı değil de.
Savaş zamanı bu bize ödeme yapacaktı.
Ya doğru, bağladığımız zaman.
Bir hatırlat bakalım.
Ama yeni yaptı.
Sömüreceksin.
Yani yap, bir daha isteriz.
Sömüreceksin.
Dur şimdi terbiyesizlik etme.
Sömüreceksin. Sömüreceksin.
Şimdi hepimiz üç oy var.
Sömüreceksin.
üç oy var ama benim oyum iki tane sayılır.
Sayın Abdülaziz.
Şimdi o da var.
Sayın Abdülaziz.
Efendim?
Ha.
Bu adam şimdi kesin Sovyet'e girecek.
Ne ikisi iki mi?
Biz de diyelim bir büyük Arabiya için. Hani.
Bizim Büyük Arabiya İtalya'da, İngiltere'de. Bize gelmiyor o. Sovyetler Büyük Arabia'nın bir anlamı yok.
Yani.
Doğru. Bizde İngiliz Arabiye toprakları da.
Yani. Evet, bizim bu İngiliz'le konuşak diyorum işte sana. Arabiya topraklarını yiyeceksin tek.
Buyurun Sayın Abdülaziz Bey.
E, efendim Alman dostu olanlar bizim de dostumuzdur.
Selamun aleyküm.
Zaten siz bizim önceden de her zaman için dostumuzdunuz. Umarım iyi gidiyordur savaş.
Sağ olun. Efendim şu anlık yok ama belki bir, eee, Kızılderimizi seveceğiz, öyle yani.
Öyle biz Almanlara yüzde doksan oranında petrol bağlıyoruz. Cıvık ama çok güzel çıkıyor petrol.
Gördük efendim, gördük.
Hatta closed ekonomiye geçip hepsini vereceğiz bir ara.
Evet.
Efendim biz de onlardan yiyebilir miyiz yahu?
Tabii istediğin anda bağlarım.
Bizim Efendim malum bizim bir o on beş ka uçağa bir pi petrol lazım da.
Savaşa girdiğin anda o iş bende. Ama benim de biraz müşküliyetim var ya.
Ben
Ne müşkilati efendim, buyurun. Çe çekinmeyin.
Yani Mısır gelir mi zaten hiç yatırım yapılmamış yani. Bomboş Mısır.
biz sizdeniz.
Bence hakkı vardır yani.
Efendim bence Süveyş hariç verilebilir.
Ya Sü Süveyş'i de katın zaten ittifak zaten hani bir yakasını aldıktan sonra orayı hani düşman olduğumuz bir sektörde bile savunmanın da bir alemi kalmaz ki ben zaten size asla düşman olmayı düşünmüyorum.
Süveyş'i de katalım içine. Zaten sizdeniz.
Ben de düşünmüyorum.
Bu kadar yardım ettiniz yani.
Evet, evet.
Gittik mesela Fransızlardan değil Avustralya'dan toprak aldık.
Hı hı.
Neden? İngiliz dostu diye.
O zaman, eee, ben vereyim efendim, eee, ama, eee, petrol kaçtı efendim? Eee, yüzde kaç olacak petrol?
Valla Almanlara yüzde doksan bağlıyorum. Size de bir yüzde elli veririm.
Yüzde elli.
<chuckles> Efendim yüzde doksan nasıl oluyor?
Kalanlardan <laughs> ya bizim yüzde elli çoktur, haberin ola.
Çok çok Alman şu an var ya bayram ediyordur bayram.
İyi şöyle vereyim efendim, takdim edeyim şöyle size.
Bir şey diyeceğim, bu Türklerden kalan trenler yetmez oldu. <laughs>
Evet o yetmez oldu. Ee, bu, bu çok büyükmüş ya.
Bu çok büyük dedim sana. İtalya'nın Libya'yı da alacağız. Tamam, oralar bizde.
Ta, çok teşekkür ederiz efendim.
Morocco'ya kadar.
Çok e, var olun. Görüşmek üzere.
Sağ olun efendim, rica ederim.
Portekiz'den Spanish Afrika'yı isteyecek mi?
İyi günler.
Bir ucuna alak. İyi günler.
Bu, bu, bu Portekiz'de
Almanlardan Tunus bölgesini isteriz. Kalanlar da İtalyan işte, onları da toplarız ya.
Amerika Morocco'yu nasıl alacağım?
Düşenlerden.
bir tık kalın gelir.
O <laughs> o kala gelir.
O kalın gelir he.
O kalın gelir.
Ya
Ama ger gerçi İtalyan
O bayağı kalın gelir. Hepsinden fazla kalın gelir.
Bir dakika, Spanish Afrika istiyor. French North istiyor. İstiyor.
İstiyor değil mi ha?
Şart istiyor. Neyse çok önemli.
İstiyor da istiyor.
Mısır'ımız var artık.
Mısır'ımız var.
Ha, var. Elimle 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 Valla.
Libya'yı da alak. Libya. Libya hadi bir Libya. Ya bu da mı demokrat?
Sorma, hepsi demokrat.
Hepsi demokrat.
Hepsi hepsi. Bunlar babadan olan esil bunlar.
Bir şey diyeceğim. Beni korkutuyor. Demokrasimizi genişletmemiz lazım.
Efendim nasılsınız?
İyiyiz efendim, hoş geldiniz. Buyurun, siz nasılsınız?
Ay aman aman Ruslar. Aman aman aman.
Efendim bize bir, eee, petrol lazım ya.
Hemen.
Kime?
Evet.
İngilizlere mi?
Petrol mü?
Ruslar bitmiş bitmiş.
Aynen İngiliz.
Efendim bu Ruslar biterse
Bitti efendim, bittiler.
Almanlar çok büyüdü diyorlar da. Sayın İngiliz.
Büyüdü efendim, büyüdü, büyüdü.
Bu arada sizin şey yetmiyor ama gene de sen bilirsin benim bağladığım bu kadar petrole bile.
bizde söz senettir.
Ne yetmiyor?
yüz elli bağladım.
Senin bak bakayım bir konvoyuna.
Yetmedi.
<laughs>
Army.
Efendim benim biraz dönmem lazım konvoy. Konvoyunuz var mıydı efendim sizin? Eee, konvoy var mı sizde?
<laughs> Yok.
Yok.
Şöyle yapalım. Bir de bir de böyle dene. Efendim bu Almanlarla ne düşünüyorsunuz ya?
Gene olmuyor. iki bin iki bin beş yüz lazım.
Bu iki, biraz daha mı?
<coughs> Amerika'dan daha sağlam benim. Şaka değildi. Sen şaka zannettin.
Biz mi efendim şey? Anlamadım. Şaka zannettim vallahi efendim. Eee, kusura bakmayın.
Şöyle yapalım.
Yok estağfurullah.
Hah, bu bu yedi.
Ya efendim bu Almanlar iyi güzel de biraz fazla büyüdü ya.
Efendim valla bana Angevian var da vermediler biliyor musunuz?
Ha, bir Amerikalılarla bir görüşmek lazım yani bu şartlar altında.
Aa. Aynen.
Çağırayım mı? Ne diyor?
Çağıralım ya.
Çağır, bir konuşmak lazım.
Çağıralım ya, çağıralım ya.
Çağıralım, çağıralım, çağıralım.
Aa.
Hazır ki.
Oo, bunun bu derdi bitecek de.
Aynen aynen. Bunun Gomiç'in derdi bitecek de.
Aa, tamam. Yok yok, aa, devam.
<laughs>
on yıl orada.
on yıl vatan sapı.
on yıl orada. <laughs> Afganistan olur olur ya.
Afganistan oldu onun.
Bir construction mı bassak, bağırsak mı? Yok öyle değil. Propagandadan mı bağırsak? T R T Arabi. <laughs>
Sevgili Roosevelt hoş geldiniz ya. Demokra... Ananı avradını.
Buyurun efendim, buyurun.
<laughs>
Çok kötü.
Haydi.
Ee, dağlara gitmedim.
Eee, Sayın Baldwin.
Dağlar açık.
Ya sevgili sevgili e, Roosevelt bu Roosevelt bir İngilizler e, diyor ki hani bu
Sayın Baldwin. Bir aşağı gelir misiniz?
Efendim ben, eee, yani İngilizlere teklif sundum.
Almanlar fazla gelmedi mi artık?
İngilizler kabul etmedi.
Yani İngilizler eder ya.
Yani kendileri Almanlara pek düşkün. Yani ortadaki Almanya'nın Yani ben şöyle diyeyim, demokratik bir diktatörlük kurulmuş Avrupa'da.
Ya çıkarlarına o dönem hani uyuyor olabilir ama
İngilizler buna göz yumuyor. Ben göz yummam. Almanlara gireceğim birazdan.
bence diyorum ki İngilizlerle beraber yani birlikte demokrasi.
Efendim, İngilizler az önce benim ittifak olarak gördüğüm Avrupa tahtam olan Portekiz'e savaş açtı. Ben İngilizler eğer oradan
Ya barışırız.
Ulan
geri çekilip
Var.
çakmak nerede ha? Çakmak burada değil mi?
yani geri çekilip eğer Almanlara savaş açmazlarsa ben İngilizlere gireceğim.
Buradayım, buradayım.
Donanmaları da yok, uçakları da yok.
Tamam işte onu diyorum, bir ittifaklık haline girip bu büyüyen kara vebayı durdurmak lazım.
E, tabii tabii. Yani ben İngilizlerle ittifak olmaya hâlâ açığım.
Makul.
Ben de açayım şunu.
Makul.
Makul.
Ama Amerika
Yani İngilizler buyursun ittifak olalım. Ee, Sayın, Sayın Abdülaziz efendim şimdi şöyle, dünya kuralları gereği herhangi bir ittifakta bulunamıyoruz aynı anda.
O iş zor. Hı.
Ama iki farklı ittifak olarak direkt olarak saldırabiliriz. Siz Sadabat olarak Balkanlardan girersiniz.
Hmm.
Biz Portekiz ve Fransa'dan bunları yararız.
Doğru. Mantıklı. Bu şartlar altında daha makul. Biz hem de paktımızı bölmemiş oluruz. Paktımızı muhafaza etmiş oluruz.
Evet yani size, yani sizin dört ülke olarak onlara girmeniz daha iyi. Zaten İtalya hiçbir şekilde savunamaz. Romenler zaten zayıf. Almanlar da aynı anda beş cepheyle savaşacak. Buyurun istiyorsanız Justify atalım girelim.
Tamam siz girin.
kimle görüşüyoruz şu an?
Ee,
Kimle görüşüyoruz?
ben de bilmiyorum yaptım.
Roosevelt efendim.
Ha, Sayın Roosevelt, Sayın Roosevelt.
Roosevelt, ha Roosevelt.
Ya efendim sizden bir ricamız var bizim ya.
Buyurun. Buyurun.
Afrika topraklarınız.
Ama işiniz bittikten sonra bir Greater Arabia hani.
Afrika...
Greater Arabia için.
Efendim Fas'ı veririz. Sıkıntı yok. Fas'ı veririz.
Fas ha Fas.
Tamam sağ, e, siz İberya'ya çıktıktan sonra orayı bir verirsiniz.
Tabii tabii tabii.
Tamamdır. Ee, o zaman biz pakt olarak kendi başımızın çaresine bakarız. Siz girdiğiniz anda biz de cepheye zorlayacağız, tamam?
Tamamdır efendim. Biz şimdi e, bir Fas'ı bir askerileştirelim, ondan sonra gireceğiz.
Tamam. Türkçüm, Allah rızası için tank bas. Lütfen yalvarırım ya.
Tamam tamam.
Efendim eğer çok lazımsa ben tank e, research'e attım. Tankta basabilirim uçak yerine.
O kadar istiyorsanız basmayalım.
Ya sen nasıl bir canavarsın ya?
Çok çok pahalanmış ya, baksana şu kadar fabrikayla.
Uçak pahalandı ya.
Ben de şu an yemek
Merhabalar, merhabalar.
Efendim bizim şu an
Evet, Japonlar gelmiş, buyurun.
Efendim Yugashi nasılsınız?
E, iyiyiz ya. Güzeliz. Siz de var mısınız? Buyurun.
Ya biz de çok iyiyiz biliyor musunuz? Yani Çi- artık Çin'i diye bir şey yok dünyada. Çok huzurlu cennet cennet.
Evet.
Sen oraya neden havalimanı basıyorsun?
Uçaklar trainlemek için.
Libya'ya bassana direkt.
Doğru diyorsun kral. Zeki Arap'ın hali de bir başka oluyor.
Yani efendim,
Heh.
şimdi biz şöyle diyelim.
Max Zeki Arap'ın fikri.
Heh.
Siz biraz Asya'ya büyümüşsünüz, onu fark ettik.
Yani bayağı büyümüşsünüz yani.
Bayağı büyümüşsünüz.
Kim ya?
Bir Hindistan.
Hindistan, e, Mughal, Mughal kurulmuş.
Ben değilim. Mughal.
Evet.
Efendim biz de artık diyor ki siz de bir Asyalı mı olsanız yani.
Ki.
İttifakları birleştirsek hani.
Ben kabulüm, ben kabulüm.
Aynen efendim.
<chuckles> Ben
Ya
Aynen efendim.
kesinlikle kabulüm.
şöyle. Biz ama e,
Bir şey diyeyim mi? Alman'a Japon'u yanımıza çekebiliriz.
kara veba.
Yani açık konuşalım biz burada Sovyetleri destekliyoruz.
Ya efendim ben
Nasıl yani?
Yani biz, biz burada
Kara veba çok
İsterseniz ben de geleyim
Sovyet...
büyük abi.
ama yani benim bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Ben de geleyim isterseniz.
Efendim biz e, politik olarak şöyle durumdayız.
Japon'u ittifa alsak.
E, Sovyetler Birliği'ni destekliyoruz biz bu arada.
Çok gelir o da.
Haberiniz olsun. Sovyetler Birliği'ni destekliyoruz. E, çünkü Alman agresyonu bize de sıçrayacağını biliyoruz ileride. Bu Sovyet'ten sonra sıra bizde.
Evet, Alman herkese karşı agresyonunu devam ettirtiyor inançlı bir şekilde.
Demokrat dedik, sevindik. Ama adam diktatör çıktı.
Yani
vallahi efendim efendim siz, siz böyle diyorsunuz da Alman uçağı verdiği fabrika Avustralya ile aynı olduğu sürece yani o Alman'ın kazanma şansı var mıdır sizce?
Adam beni gözümle kandırdı beni. Adam Tonkin'le kandırdı beni.
İngiliz'den karşılardı en son. Biz bilmiyoruz o konuyu.
Valla bende yirmi beş K uçağım var benim.
Ana!
Vallahi size tek bir şey diyeyim. Avustralya artı İngiliz hava filosu yani dört
Hay maşallah.
Ya.
Valla Ruslar bayağı iyi dayanıyor. Rus direnişi bittiği vakit bunları pek konuşuyor olmayacağız ama.
Eee, Ruslara biz ekipman bağlıyoruz ya, tüfek veriyoruz sadece.
Şu an bir
Ya efendim ben de Ruslara monitör yolladım da Moskova duruyor. Daha ne işe yarar bilmiyorum.
Şimdilik.
Vallahi şu an endüstri, endüstriyel anlamda çok bir kaybı yok gibi Rus'un.
Yani açık konuşuyorum. Şimdi efendim Salabak Paktı birleştirilirse, eee, şeyle a eee, Büyük Asya İttifakı'yla ama şey yapabiliriz. Romanya'yı hareket edebiliriz.
Ama şöyle işte Almanya'ya biz gidersek bu da fazla gelir Almanlara.
Petrol keseriz.
Hani
Efendim bunlar yani d tüm dünyaya fazla bence. Şimdi şey yapmayalım burada.
ne yapsa hakkıdır, hakkımızdır ama yani bilmiyorum. <laughs>
Efendim şimdi bunlar Hitler'i şişlemedi
Biraz fazla olabilir.
Peki.
mi?
<clears throat>
Şişledi.
Çocuğumu çaldılar efendim bunlar benim.
Bunlar demokrasi ilan etti mi? Etti. Peki bu demokratlar niye Fransa eee, yani affedersiniz de Pasifik'ten, eee, ya Atlantik'ten Pasifik'e imparatorluk kurdular. Bunlar demokrat bir de.
Peki efendim neden İspanya'yı yediler? Portekiz'i? Çocuğun çocuk faşistteydi.
Ya orası öyle yok. Şu an hepimiz ona girsek hakkımız mıdır? Hakkımızdır. Adam üç ofansif savaşı başlattı.
Efendi bu bakın bu şeydir, bu Müslümanlığa karşı bir hakarettir. Bu Şintoizm'e karşı bir hakarettir. Bu bu dini bir şeydir.
Bu Hristiyanlığa karşı bir hakarettir.
Ne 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 izmi?
Şintoizm ya. Artık anladın sen.
Şintoizm?
Bizim silah teknolojimiz kaçta bu arada?
Bizim dinimiz ya. Japon dinine hakarettir efendi. Japonlara hakaret, Araplara hakaret, İranlara hakaret, Türklere hakaret. Daha ne sayayım?
Beni s beni ada beni adam yerine koymuyor mu?
kırk iki, otuz altı silah basıyoruz.
Ya beni adam yerine koymadınız ya.
Sen Japonsun.
Ben Japon değilim. Ben Siyamlıyım.
Hayda.
Evet, piyademiz kötü.
Annex oldu.
Ne alaka ya?
Uçağımız çok
Ruslar
Gerçekten iyi
Rus dayandı ya.
ben de arkadan girip kurtaracağız Rusları.
dayandılar ama.
Ben savaşı açtım.
Biz de Almanlar çağırdı. Bir görüşüp geleceğiz efendim.
Tamamdır, ben kaçtım.
Biz de bir, bir görüşüp gelsin.
Sonra görüşürüz.
<laughs> Ne diyorsun? <laughs> Ne diyorsun? Japon'u da alıp Sovyet'e böyle.
iyi. <laughs>
<laughs> Amerika'ya falan.
Çok büyük.
Kaç dağcı bastık lan biz? Ne yapacağız bu kadar dağcı sormasayım?
Dağcı işimize yarar her türlü. Bu arazi bol bol dağ var. Yani geri kalan
Ya
Biz kime
Portekiz'de
kaç tane basabiliyoruz biz ya?
geleceğiz?
bayağı basabiliyoruz.
Yuh.
Hmm. Ama asker e, kadar basabiliyoruz. Biraz tabii topa inanmam.
Ulan hepsi satçı çıktı. <laughs>
Sadece uçanlar mı var zannettim.
İyi basıyoruz uçak ha. Ya bak ben diyorum gel Almanlarla anlaşalım.
Peki kafamız çok karışık. Öyle mi?
Allah Allah Allah.
Okey, yok ya. O kadar kadar çok yap.
Ya ne faydası?
Yine ezdim sigarayı.
Ne faydasını gördüm. Gene benim sigarayı. <laughs>
Alışkanlık yaptı, ne yapalım?
Ya bak ben hayatımda.
Bu arada Sakin a- alttan sanki hafif Sovyetler de ittiriyor tanklarla.
Heh.
Yavaş yavaş gelmişler.
Moskov önündeler ama.
Yok yok şeyden bahsediyorum ben.
Geri itiyor.
Romanya'nın üstünden Ki- Kiev'in Kiev'in sağ Kiev'in Kiev'in üstüne bakın biraz hafif.
Alman geri itiyor. Şey, Alman geri itiliyor. Bak bak.
Oradan ittiriyor yavaş yavaş.
Evet.
Sovyet tankları da gelmiş. Ya baylar bence girelim ya Alman'a. <chuckles>
Sovyet'e. Sovyet'e.
Sovyet'e mi diyor?
Sovyet'e.
Kızıl Veba mı?
Kızıl Veba.
Sovyet'e mi? Sovyet'e mi girsek?
Turan.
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 Turan. Turan.
Sonra Alman'a.
<laughs> Sonra Alman'a. Cilası Alman'a.
Cilası Alman'a.
Allah kafamı çok karıştırdı.
Bir karışıklık var ya bizde herhalde.
Alman tek başına ya. Yazıktır ya. Petrolü de verdik ama kurtarmıyor adam yani.
Yok, çektim geri.
Çektin mi?
Çektim.
Geri bağlayak ya. Ondan gidiyor bu herif. <laughs> Hadi gel bir de şimdi petrol bağlayalım. <laughs> Oğlum topaça döndük.
Bence Sovyetlere girmek daha makul bizim için.
Ya aslında bir Turan alınabilir Türklere ya.
Atalım demandı.
Ee.
Allah'ın verirse gideriz.
Ee. Türklere bir Turan demandı verelim.
Bir kere kapımız çalınmamış.
Efendim, ikisini atalım efendim bari.
Önümüze volunteer atılmış.
O zaman alıyorum ben Vargol'u.
O volunteer atmayacaktı.
Düşmanımıza uçak bağlanmış.
O uçakları vermeyeceğiydi.
He lan Rus uçağı var bizde, biliyor musun?
Evet. Yemen'den aldık.
Ee.
Baylar.
Allah yüzünden.
Bizim bizim donanma da var ha.
Türklere atıyorsak Yunanları da atabilir miyiz
Donanma nerede var? Submarino.
Vallahi var bak.
acaba ya?
Submarino. Aa, kulaklığın şarjım bitti. Sen duyuyor musun şu an?
Ben duyuyorum.
<laughs> Benim şarjım bitti.
Ciddi misin?
Evet, sıkıntı yok, sen duymaya devam et. Şey olur mu? Şöyle bir şey deneyeceğim. Çok kötü patlayabilirsin, haberin olsun. Hazır mısın? İnşallah kapanmaz.
Ses.
Geliyor mu?
Duyuyoruz.
Geliyor.
Ay tam şarj olsun. Ay.
Ruslar niye gelmiyor ya inatla? Bizi sallamıyor bu herif.
Bence sallamıyor.
Ya sen bir Turan var onu al ya aynen.
E, alıyorum. elli sekiz güne. Buff da alabilirim istiyorsanız.
Onda diyelim.
Efendim Sovyetler Birliği geldi.
Merhabalar. Araplar, Arap Ligi.
Merhabalar ha, şimdi merhabalar olduk öyle mi?
Ee,
Bu uçağı atarken
Yemen'e uçak atarken, volunteer atarken aklın fikrin neredeydi?
Yemen'e sen şu anda komünist değilsin.
ötüp ötüp duruyor böyle, yanı, yanıyor böyle <laughs> şey gibi, Detroit Become Human gibi buranın ışığı duruyor.
Bağlamaya çalışsana.
Buyurun bizimle görüşmek istediniz de biz durumlar pek iyi değil ya bizde.
Zaten yoksa. Oba Samsun bu.
Yani Yemen'e Yemen'e o kadar yardım ederken aklın neredeydi? Batı düşerken Gondor yok.
Yemen komünist ama yok.
<laughs>
Ha?
Yemen biz komünistleri savunduk.
Sen şimdi bir Turan'ı da Türkiye verdin.
Yok. Olmaz.
Gideriz ha.
Ee, ölüyorum zaten.
Yani belki ölmezsin. Turan dediysek Azerbaycan'ı değil ha.
Yardım edin, Turan veririz.
Ya yardım etmeyi boş ver.
Geberiyoruz.
Sen bu çocuğa Turan'ı ver bilsin.
Ben ölürsem zaten Almanlar size hiçbir şey vermez.
Şimdi geldim. Ee, şimdi ne yapalım?
emm,
Sadapa paktı. Neydik?
Efendim bence Almanlara saldırmalıyız.
eee,
Bence de Almanlara
Almanlara
bence de.
saldıralım.
girmeyelim ya. Yok ya, Almanlara girmeyelim.
Almanlara girelim bence.
Bence Almanlara girelim. Ben ölüyorum.
Yani Sovyet düşerse hepimiz düşeriz.
Ben düşersem o Alman hiç kimse tutamaz.
Ve bizden sonra sıra sizde.
Bence-
Ya bak Sovyet düşerse vallahi biz bittik yani.
Kalmadı.
Almanlara e, savaş sebebi alsanız hatta direkt Romanya'yı alın ya.
İtalya sınırına asker koydun mu?
Ben İtalya'yı aldım. İtalya'yı aldım. İtalya'yı aldım.
Tamam, Romanya'yı alsa, alsanıza. E,
Libya sınırımız ne alemde?
Libya var var askerimiz var bizim.
Düşmeye karar verdim.
Libyalı Araplar bizi kucaklarıyla karşılıyor. Hay maşallah, hay maşallah.
Maşallah, maşallah.
Ay.
Maşallah.
Ay maşallah.
Haydi.
Ay, ay.
Gün sefer vaktidir.
Ya bu İtalyanlar anne
Gün seferdir vakti. Efendiler.
Seferoğulları yürüyün.
Ben de bu İtalyanlar niye bu kadar geri çekildi bilen var mı ya? Sanki ölecekler.
Ya <laughs> bıktım artık adam da geri çekildim her yere geliyor ya.
Bir tık patlayacaklar gibi.
Girmem.
İtalyan donanması gulu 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 artık yok haberiniz ola.
Amca bir donanmayla İtalya'ya gideyim mi? Bir yirmi dörtlükle pardon.
Battı, battı.
Donanmamız mı vardı ya?
Ha sen, sen gitmişsin zaten.
Ben kayıkla gidersin.
Faysal Arabistan'a
Yavaş yavaş.
Arkadaşlar Yunan, Yunan
İlerledi.
Ben öğrendim ya bir şeyler.
dağcıları Venedik tarafından da deliyordur.
Öğrendim savaşa
İtalyan kuvvetlerini giriyoruz alttan da.
Napoli'ye Türkler giriyor.
Ya İtalya kolay lokma da işte geri kalan biraz sıkıntı.
Aha da girdi.
Rom, Macara, pardon Romanya'ya bir savaş açarsam Rus rahatlayacak da.
Yani efendim şu an
Paket atacağım şuraya. on dört
İtalyan donanması battı bu arada sıfırda şu an. Tükettik her şeyi.
Yunan orada orayı görsene. on dört division.
Tuttum tuttum, tuttum orayı.
Evet.
O değil de e, Amerikalıların iki yılda yapamadığını biz bir haftada yaptık.
Eğer şeydeki Balkanlardaki şey üstü sayısı arttırılırsa, havalimanı geliştirmesi yapılırsa yeterince biz kes vuracağız köpek gibi.
Sovyet ben şeyi tutuyorum.
Sevastopol'ü bu arada bir temizlesin isterse ya.
Kazanı tutuyorum ben. Kazan biterse biteriz bu arada. Kazan giderse biteriz.
Abi hayır e, şey çok sıkıntı ya Rus e, şeyleri var ya. Yani şey e, bunun atları var ya. Bayağı bir sıkıntı şu an benim için.
Almanya'yı güneyden alıyoruz bu arada.
Kazan gidiyor ya kazan.
Şeyi bombalıyorlar. E, İtalya bombalıyorlar bu arada, dikkat.
Romanya'ya görüşebilir miyiz? Diyor.
Ya ben de aşırı demir açığına girdim ya.
Ya hayır e, Roman Roman savaşı girmediği için e, çok sıkıntı ya.
Bu ne böyle olur?
Ya şu girmediği için ya.
ya.
Giririz biriniz Macar'ın kola girsin desin. Çok baga sokuyor bizi ya.
Ya bir şey değil mi? Birbirlerini bitirdiler yani.
Evet evet kendilerini bitiriyorlar.
Toplu bir savaşa girseler rahat halledeceklerdi işte.
Stalingrad'a eşek gibi yürüyorum. Ha, önümde Macar askerleri vardı. Bir işe yaramadı ama. Çünkü adam savaşmadı benimle, anladın mı?
En iyisi bizi. Almanlar bize asker çekti yalnız. Tank çekmiş bana.
Bak o başkenti gidince supply sıkıntısı çekiyor buradan.
Yalnız- Bir şey diyeceğim.
Ben yılanlıyorum.
Ee, İtalya'nın içindeki şu Alman division'larını öldürsek mi? Çünkü Genova'dan kaçabilirler.
Benim division'lar
Ki Genova'ya gitti. Genova'ya gitti. Gitti abi açtı.
Geliyorum, geliyorum. Kaçamaz kaçamaz ya, yakalayacağım onu.
Hadi.
Ben Ukrayna'da bayağı darma duman oldum ya.
Yakala. Helal. Helal.
Almanlarla savaşlarsak Afrika cephelerini itelim ya.
Yılanladım, iyi yılan. Birleşelim lan.
Declare at.
Yok ki.
Tamamdır abi. Çok Romanya çok güzel düştü.
Şunları da alıp bitsin abi.
Tam kaçamadım mis gibi.
Gönder askerleri ya. Biz Arap çölleri için savaşıyoruz.
Doğru.
Kendine gel. Kendine gel.
Doğru. Biz niye güneyde ilerlememişiz ya?
Morocco'dan Amerika istediğimizden Arabiyız.
Ver bu Sovyetlere ne oldu ya? Bu ne? Bu nasıl cephe?
Ya Abdülaziz şunlara bir arkadan vurma sanatını anlatsana ya. <laughs>
Lan bu ne oluyor lan?
Aa, hayır. Hayır, niye yaptın?
Ben niye yaptım bunu?
Ya Sovyet'e girek ya.
Kalleş. Kalleş.
İsrail'e Sovyet amı.
Sovyet'e girelim bence. Ben bu kadar adam...
Tamam Sovyet madem White Peace'i attı yollasın o Turan'ı bakayım. Kabul etti onu.
Evet.
Vallahi Turan'ı yollasın bak. Ben de şimdi gocundum.
Turan.
Turan bir de bizim Urallara kadar var daha bir şey ya. Onu bir alak biz.
Hani ben Yunanistan olarak ben de biraz toprak istiyorum arkadaşlar Balkanlardan.
Sen sen Moskova Kirezli olarak hayatına devam edebilirsin.
Ben de istiyorum, ben de.
Biz Rusya'da da e, Almanlar arkasından vuruyoruz.
Ya bir şey diyeceğim de
Türkler niye ki? Biz niye bu kadar
Almanlara
Alman mı lan?
öldük?
atom bombası.
Almanlar kavimler göçü yaptı ama bu olmaz ki ya.
Ya kalleş ya, ben bu Sovyet işinden çıkıyorum.
Yok, yaptıkları yerde de ben onlara overrun atıyorum. Arkasından vurmaya devam yani, sorun yok. Şu an Rusya'da
Harbi yeni
Ya kardeşim.
bildiğimiz Civil War var.
<laughs> Sokaklarda çatışma devam ediyor yani.
Ya.
Şey değil mi? Ee, şey, sen Rus kadınsın, şöyle çekirdeği çitleyip e, Arapların Alman kesmesini izliyorsun günlük aktivite.
Vur vur vur.
Sovyetler şu an şey diyor, lanet olsun sıkmayın ben Sovyetler.
Hay maşallah.
O zaman o
Ben Rus.
Ben Polonyalıyım.
lanet Alman paltosu neden?
Oğlum ben bu arada Sovyet topraklarında Alman kesiyorum.
Hayır. Ben Rus'um, sıkmayın.
Abi harbi sokak savaşı dönüyor.
<laughs> Öyle öyle.
Vallahi ben line attack verdim, asker de ölmüyor. Çok rahat bir şey biliyor musun? Cennet.
Bir Arabiye kuramadık mı hala ya?
Morocco'yu da aldım efendim sizler için. İşte bu be.
İşte bu.
Bir Middle East. Ha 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 ha.
Ha.
Kime a- a- arkadan
Ay,
Yaşasın Abdülaziz.
vurup
İslam yeşili olduk.
Zaten
Amcacığım başardık.
Bak, bunda bak.
neyi başardın?
Ben
Ama yani ayıptır şimdi.
Yok, ayıp falan yok.
Vallahi bugünlük bu kadar yeter ya. Ben daha fazla aksiyon kaldıramayacağım. <laughs> O değil de o
Ay.
Abi
Finlandiya Rus'u hala da canını okuyor ya. Ne kadar kayıp kez vermiştir acaba? bir nokta dört milyon kesmiş.
Bayağı vermiştir.
bir nokta dört milyon ve e, Finlandiya'nın hani savaşmaya daha iştahı var ha.
Şey mi diyorsun? Finlandiya. Finlandiya.
Öyle.
Çek niyetine polka.
Dın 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 dın.
Ben bir de yalandan Almanya bıraktım ha galiba.
Baylar bu arada elimize sağlık.
Ha Alman var.
Bir, bir yerde ben bir ülke bıraktım ama.
Ya ben bıraktım.
Alman var. German Empire var bak.
Ah bunu da ben pamuk bıraktım bak.
Hun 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 da var. <laughs> Bir dakika. Yayın bitti mi? Yayın bitti mi? Tamam mı? <laughs> Giyer misin?
Hayır.
Lütfen.
Hayır. Senin şeyini giymem oğlum.
<laughs> Kardeşim. Benim değil. Bu rahmetlinin. Kullanılmıyor bu.
Olsun. Yani <laughs> bu yine yabancılara sallayayım.
Dur tam, tam Arap olayım mı?
Bilmiyorum.
Bekle ha.
Ver bakayım bir. Sen asıl bana ver oğlum.
Tamam.
Bekle dur. Sen de Arapsın ya.
Bad Boys Crew motherfucker. <laughs>
Habibi, come to Habibi, come to.
Come to Cankan House.
Şimdi Arap oldum işte bak. Şu hafif bir bakış gördün mü? Hani böyle sanki şeyde e, hani sanki böyle şey hani Sultanahmet'te taksi arayan iki tane Arap.
Reverence oldun ya. <laughs> Değil mi, değil mi?
Petrol zengini böyle hani babalar.
Şöyle. Oğlum.
Ara, arada bile bakıyorlar ya. Hani buralar sanki benim. O olabilir bu arada.
Böyle bakıyor. Bağıra bağıra konuşuyor.
Yala yala yala. Cankıt'ın tişörtü bu arada bu.
Evet yani merak edenler bunlar benim tişörtlerim. Ay.
Kendime gelmem lazım oğlum. Fazla Araplaştım.
Ay şu kulaklığı da çıkar. Ay.
Oh be.
Of.
Neyse chat yavaştan kaçma vakti geldi. Artık bir sonraki yayın ne zaman olur bilmiyorum.
Yarın.
Yarın yok, yarın zor.
Pazar o zaman.
Pazartesi belki.
Pazar.
Onu konuşuruz chat. Instagram'dan Instagram'dan duyururuz.
Pazar pazar.
Sınava yarın gireceklere ve hala daha eğer ki sınava girip de izleyecek bir delikanlı varsa helal hoş olsun.
Helal olsun, hoş olsun.
Helal hoş olsun. Yani <laughs>
Yarın inşallah. Yarın aklında düşünse iki tane gerizekalı. Sınavda çözüyor böyle.
abi abi.
Abi abi diyor.
Yallah yallah.
Ya Allah ya Allah. Of.
<laughs>
YouTube'a çok güzel bir seri gelecek ya.
Hadi gidelim.
Gel gidelim.
Ee, görüşmek üzere. Hakikaten yani yarın sınava girecek ve e, şey olan, ne onun adı, yakını girecek olan herkese başarılar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Habibiler.